Hamza Boran. Oğlum sen portakal bahçesine mi geldin? Portakal toplamaya mı geldin? Çuval çuval portakallar mı topladın? Aferin benim oğluma. Yerlerde sağlamlar varsa onları da topla, tamam mı oğlum? Hadi çuvalı al götür beraberinde. Çuvalı niye götürmüyorsun? Çuvalı da götür. Taze taze güzel güzel portakalları, yere düşenleri de topla, tamam mı? Ziyan olmasın. Tamam mı oğlum? Aferin benim oğluma. Benim bacanak da ağaçta.
Süleyman, oraya uzanması zor.
Evet, onları aslında bir odunla düşürse de toplasak olmaz mı?
Ben şurada biraz öyle yaptım da bazıları çok şey oluyor.
Eziliyor mu?
Orayı dökersen toplayabilir.
Döksün döksün toplayalım ya.
Orayı dökün.
Hatta ben bile top dökebilirim yani. Şurada odun var.
Tamam bak döküyorum, toplayın oradan ha. Dök.
Ha. Aynen. Topla topla topla. Biz toplarız şimdi onları. Salla sen.
Tamam onları Onları çıkar.
Zaten yerlerden bayağı topladık. Aynen.
Tamam onları toplayın işte.
Şimdi toplarız biz. Boran çürükleri atma. Çürük, çürükleri sakın atma çuvala. Tamam mı oğlum? Çürükleri atma. O çürük değil. Tamam, at onu. Tamam. Sağlam sağlam, çok sağlamlarını at. Tamam mı oğlum? Aferin oğlum. O da sağlam.
Çuvalı getirebilir misin bana?
Portakal bahçesindeyiz. Sürmene'deyiz Trabzon'da. Oğlum aha sana çuval vereyim, dur. Al.
Bırak oraya.
Aha.
Yere bırak abi.
Bırakacağım.
Tamam. Bu burada kalsın.
Tamam.
Ver abi.